Yaşam sona erecek. Bize en yakın kara delik yaklaşık otuz bin ışık yılı ötede, yani Samanyolu galaksisinin merkezinde Cygnus X bir denen bir kara delik, samimiyetle söylüyorum, yani hiçbir olumsuz etkisi, sadece benim fikrim değil, NASA'nın ve diğer bilim camialarının fikri bu söylediklerim, hiçbir olumsuz etkisi olmayacak. Bize çok uzak. Yine sizlerin bu ara medyadan e, duyduğunuz, izlediğiniz e, bir iddia daha var. Parçacık hızlandırıcı laboratuvarında, Avrupa Parçacık Hızlandırıcı Laboratuvarında yapılan deneyler sırasında nükleer bir re, e, tepkime meydana gelecek ve CERN'deki, İsviçre, e, Fransa sınırındaki CERN ve dünya komple kara, kara deliğe dönüşerek yok olacak şeklinde bir iddia. Oysa ki bakınız hesaplamalardan görüleceği üzere e, protonun enerjisini ve sineğin, sivrisineğin, uçan bir sivrisineğin enerjisini kıyasladığımızda bakınız e, sivrisineğin enerjisinden yaklaşık yüz kat daha düşük bir protonun e, yüksek hızlara çıktığında e, kazandığı enerji neredeyse sivrisineğin enerjisinin yanında yüzde bir kalıyor. Böyle bir şey CERN direktörü de defalarca basın açıklaması yaptı. Defalarca dinledik. Kesinlikle böyle bir şeyin olmadığını, olmayacağını defalarca söylemelerine rağmen bu tip insanlar nedense böyle iddialarda kullanmaktalar. Yine bir başka iddia, Güneş kırmızı deve dönüşecek, öyle büyüyecek ki dünyaya kadar gelecek ve dünyayı da içine alıp komple yakacak ve dünyada yaşam sona erecek şeklinde bir iddia. Bugün bütün astrofizikçiler bilir ki, NASA'da teyit eder ki bu güneşin hidrojen yakıtını kritik noktaya getirme süresi bir milyar yıl. bir milyar yıl sonra, bir milyar yıl sonra e, bu kırmızı deve dönüşme dediğimiz olay gerçekleşecek. Dolayısıyla bir yıl, bir, bir milyar yıl e, güneşle ilgili bir sorunumuz yok. Şimdi özetlemek istersem kehanetler için, iki bin on iki kehanetler için bu bilim dışı çevrelerin söylediği iddialardan değil de iki bin on iki veya daha başka bir tarihte bir kıyafet, bir afet olması şunlardan daha fazla olabilir. Kötü yönetimler sonucu oluşacak savaşlardan, kıtlıklardan olma olasılığı daha yüksek. Başka bir gelecekte, sadece iki bin on ikide değil, başka bir zamanda da. Küresel ısınmadan kendimizin eliyle yaptığımız, maalesef doğaya zarar verdiğimiz olay yüzünden olma olasılığı çok çok daha yüksek. Yine biyolojik çeşitliliği maalesef korkunç bir şekilde tüketip yok ediyoruz. Eğer bir kıyamet olacaksa bir gelecek tarihlerde bundan olabilir.
Şimdi bakınız modern bilimin gelişmesiyle kesinlikle bu e, gizem artık yerini bilime bırakıyor. Birçok şey izah edilmeye başlanıyor. Birçok şey insanların kişiliğinin gökyüzü etkileriyle değil de genetik, sosyal, psikolojik çevremizden, büyüdüğümüz ortamlardan e, edindiğimiz birçok tecrübeden kişiliğimizin oluştuğunu bugün bilim söylüyor. Yine evrenin merkezine dünyayı koyan, dünyayı evreni sabit kabul eden, hiç değişmiyor kabul eden, fikri yıkan bir denklem burada. Bu denklem ve sahibi şunu söyler, e, hiçbir şey sabit değildir, olabildiğince hareketlidir. Evrende güneş ve dünya evrenin merkezinde değildir. Galaksi, Samanyolu galaksisinde bir yeriz. Yine bakınız kara delikler, süpernovalar, kuantum mekaniksel sistemler öyle sezgilerle açıklanacak kadar basit değiller. Hiç altılıyı tutturan astrolog tanıyan var mı? Ya ben tanımadım şahsen. Madem bu kadar biliyorlarsa arkadaşlarımız şey yazsınlar, yani bunları yazsınlar. Kesin tuttururlar. Hani geleceği bu kadar iyi biliyorlarsa. Eğer gelecek gökyüzü okunarak bilinebilseydi, gökyüzü ömürlerini, ömürlerinin büyük bir kısmını gökyüzünü inceleyerek geçiren bilim insanları çok çok daha zengin olur. Çünkü onlar bütün yıldızların haritalarını çıkartıyorlar. Bütün gezegenlerin ne zaman nerede olabileceğine dair birçok bilgiyi biliyorlar. Şimdi tabii ki e, gökyüzü ve yıldızların konumları bizi, gezegenimizi etkiler. Ama kişiliğimizin oluşmasında ve geleceğimizin yazılmasıyla ilgili değil. Hayvanlar buna göre göç ederler, mevsimler oluşur. Tabii ki bunları kabul ediyoruz. Yine bakınız doğanın çok güzel görüntülerinden birisi. Sadece kutuplarda e, olan bir olay. Ömrümüzde görebilir miyiz bilemiyorum. Çok nadir, muazzam bir görüntü. E, güneşten gelen yüklü parçacıkların örneğin oluşturduğu auroralar e, harika görüntüler. Bu da güneşin ve yıldızların tabii ki dünyamızı etkilediğine ispatlardır ama bu boyutlarda. Bizim kişiliğimizin belirlenmesi anlamında asla değil. Bakınız, hiçbir şey sabit değil. Büyük patlamadan beridir. Geçen on beş milyar yıl içerisinde hiçbir şey sabit kalmamıştır ve evren genişleyerek devam etmektedir. Nitekim iki bin on bir e, Nobel Fizik Ödülünü üç bilim insanı paylaştı. Bunlar evrenin sabit bir hızla değil de ivmelenerek genişlediğini buldukları için Nobel Fizik Ödülünü aldılar mesela. Bakınız biz e, şu anda üzerinde yaşadığımız dünyamız, Güneş sistemini şurada tasvir edelim. Güneş sistemimiz, güneşimiz şu Samanyolu galaksisi içerisindeki yüz milyar tane yıldızdan sadece bir tanesi.
Ee, dolayısıyla, dolayısıyla şuna da bakalım. Biz Samanyolu galaksisinin merkezine otuz bin ışık yılı uzaktayız ve iki yüz yirmi beş milyon yılda bir tamamlıyoruz turumuzu. Şu şekilde sola saat ibresinin yönü e, ters yönde e, dönüyor Samanyolu galaksisi. Bir turumuz iki yüz yirmi beş milyon yılda gerçekleşiyor. E, ve saniyede hızımız şu anda hepimiz, şu anda hepimizin şu an üzerinde olduğu dünyayı biz şu anda sabit kabul ediyoruz. Ama oysa ki Güneş sistemimize ve dünyamıza şu anda uzayın bir köşesinden bakabiliyor olsaydık bizi saniyede iki yüz elli bin kilometre hızla gidiyor görürdük. Şu anda bu şekilde bir değişim söz konusu. Sürekli farklı yerlerden geçiyoruz. Ama yakın bir gelecekte kesinlikle bizi tehdit eden bir tehlike yok. Yine bakınız, bizim on iki bin yıl sonra kutup yıldızımız dediğimiz Polaris bile değişecek. Biz on iki bin yıl sonra kutup yıldızımız bizim e, Polaris değil Vega yıldızı olacak. Değişimimize bir ispat. Yine kürelerin uyumu kavramı var. Antik çağlardan beri e, Babillerden, Yunanlardan kalan bir kavram. Güya dünyayla güneş arasında bir e, eter denen, esir denen bir maddeyle doluymuş ve e, bunun üzerine bütün e, her şey yapışık. Bütün gezegenler böyle bir hani sanki reçelin içerisine batırılmış böyle fındık taneleri gibi bir arada e, beraber hareket ediyorlar. Oysa ki böyle bir şey yok. Eterin böyle bir maddenin olmadığını Michelson-Morley deneyi e, bunu ispat etmiştir. Bunlar Nobel Fizik Ödülü de almışlardı. Böyle bir gizemli maddenin olmadığını tespit edip Nobel Fizik Ödülü de almışlardır. Şimdi iki bin yüz otuz ikiye kadar görebileceğimiz en büyük güneş tutulması on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan birde oldu. O tarih bize şunu gösterdi. Güneş Yengeç takım yıldızında değil, o tarihte İkizler takım yıldızında. Buyurun programdan da bakalım yine. O tarihe bir gidelim. Hemen. Evet. Şuradan bin dokuz yüz doksan bir. Bakalım. Temmuz ayı yedinci ay on biri. Evet. Şimdi buyurun bakalım. Güneş. Evet. Bakınız. Güneş o tarihte, içinizde de o tarihte doğan varsa yakın baksınlar. Güneş İkizler takım yıldızını görüyor. Yengeç takım yıldızını değil. Oysa bu astrologların iki bin yıldır kullandıkları kitap ne der? Şurada. Bakınız Yengeç takım yıldızında olduğunu söyler. Oysa ki kesinlikle böyle bir bilgi yok.
Evet. Son birkaç hesaplama yapalım. Şimdi gezegenlerin kütle çekimi bizi ne kadar etkiler? Ona sayısal verilerle bakalım. Temel fizik dersinden birçok arkadaşımız bilirler. Sayın hocalarım da bilirler. Kütle çekim kanununda kütlelerin çarpımı, gravitasyon sabiti bölü aralarındaki mesafenin karesine böldüğümüzde bir kütlenin diğerini ne kadar etkilediğini bulabiliriz. Bakalım. Örneğin Newton doğduğunda, küçük Newton, e, dünya ile arasındaki dünyanın yarıçapı kadar bir mesafe var. Yaklaşık otuz dört Newton'luk bir kuvvete maruz kalmakta. Bakalım, otuz dört Newton'u unutmayalım. Newton doğduğunda Ay ile arasında ne kadar bir kuvvet var diye baktığımda onda, yüzde, binde, on binde, yüz binde, on binde, on bir gibi bir küçücük bir kuvvet. Bakın giderek azalmaya başlıyor. Yine bakalım, yeni bir çocuk doğduğunda yörüngede Mars var diyelim. Doğduğu anda Mars var. Bakalım Mars, hani astrologlar diyor ya, savaşçı olur, kinci olur, hırçın olur. Yani bakalım etkisi var mı Mars'ın sayısal değerlerle? yirmi iki nanonewton, yani bir Newton'un yaklaşık yirmi iki milyarda biri kadar küçük bir kuvvet. yirmi iki milyarda biri. İnanın ihmal edilebilecek boyutlarda. Yine